Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte benim için gerçekten çok kıymetli olan, yani bayağı benim için önemli yere sahip olan bir serinin yorumunu ve hissettiklerimi falan söyleyeceğim. Bu videodan sonra kısa bir süre sonra, normalde bildiğiniz üzere bir hafta sonra koyuyorum videoları, koymaya çalışıyorum diyeyim. İlk iki gün sonra falan bir video daha koyacağım. Çünkü bu videoda kitabı önerdikten çok daha çok böyle duygusallaşıp boş yapacağım için, yani boş yapmıyorum kesinlikle ama duygusallaşacağım için bir tane daha kitap işte okuyup görmeniz hoşunuza gider diye düşündüm. Bugünkü benim için de kıymetli yeri olduğu dediğim için bence beni tanıyan insanların çoğunun tahmin edebildiği seri olan Harry Potter serisi hakkında konuşacağız. Ben sırayla diğer kitapları gösteririm yavaş yavaş konuştukça. Çünkü yani çok fazla kitap var. Hepsini kucağıma tutup böyle gösteremeyeceğim için sırayla arada gösteririm. İlk kitabımız Felsefe Taşı. E, konusundan başlayıp benim hakkımda, işte benim içimde hissettiklerimden bahsedeyim, söyleyeyim sonra. Konusundan başlarsak ilk kitabın konusunu söyleyeceğim. Çünkü diğer kitaplar artık birbirinin sonuyla falan bağdaştırılmış şekilde olduğu için söylersem ikinci kitabın konusunu direkt siz spoiler yemiş olursunuz. Şimdi Harry Potter adındaki ana karakterimiz zaten belli. Harry Potter adındaki ana karakterimizin annesi ve babası geçmiş zamanda Harry daha bebekken Lord Voldemort tarafından öldürülüyor. Sonra bu olaylardan sonra Lord Voldemort, artık kötü olan bu karakterimiz, geri çekiliyor. Yani ortada pek görünmüyor, yok oluyor diyebiliriz. Onun aradan zaman geçiyor ve artık Harry büyüyor ve Harry annesinin babasının bu şekilde öldürüldüğünü falan hiçbirini bilmiyor. Sonra zaman geçtikten sonra Harry öğreniyor ki aslında bir annesi babası büyücü, kendisi büyücü. Bunları öğreniyor ve bundan sonra maceralar yaşamaya başlıyor artık işte. Felsefe Taşı'nda, Felsefe Taşı kitabında felsefe taşı ile ilgili olan olayları yaşamaya başlıyor. Ve bu kitap ilk başta çok fazla derinliği yok yani şu şekilde. İçinde olan olaylara bahsedilse bile diğer kitapları okuyup yeniden okuduğunuzda diyorsunuz ki aa evet bak bu buymuş diyorsunuz. Yani o yüzden e, ilk başlarda aslında karakter tanıtımı falan var. yüz sayfaya kadar sanırım karakterlerin tanıtımı şekli var. Olaylar sonradan olmaya başlıyor. Bu yüzden yani ilk başta sıkılsanız bile bırakmayın çünkü gerçekten çok hoş bir seri. Şimdi ikinci kitabına geçiyorum. İkinci kitabına geçince yavaş yavaş artık söyleyeceklerim başlıyor. Şimdi çoğunuz belki de aslında bu videoyu çekince diyor ki yani Harry Potter bilmeyen mi var diye olabilirsiniz. Belki de ilk defa görüp yo ben bilmiyorum da diyor olabilirsiniz. Aslında yani çok bilinen bir seri. İşte kitap olsun, film olsun genellikle sorduğunuzda izlememiş olsa bile belki de duymuş olduğu bir seri. Ben bu seriye beşinci sınıfta başlamıştım. Yani beşinci sınıfın ya yaz tatilinde ya da beşinci sınıfla altıncı sınıfın arasında. Bu beşinci sınıfla ilgili bir zamanda başlamıştım. Başlama hikayem de aslında şu şekilde. Ee, ben Normalde hiç kitap okuyan bir insan değildim yani. Böyle şu an mesela günde bir kitap bitirdim falan diyorum ya. Normalde bu şekilde değildi. beşinci sınıfta falan hocaların projelerde verdiği Momo, haritada kaybolmak dışında okuduğum bir tane bile kitap yoktu neredeyse. Ve onlar da hızlı hızlı geçiyordum. Yarısını işte <laughs> atlıyordum bazen. O şekilde okuyordum. Ama ondan sonra e, zamanla artık halam bana bu kitabı önermişti. E, bu kitaplı seriyi önerdikten sonra o gün, o tatilde ben bayağı okumak istedim. Bayağı bir heveslendim yani. Harry Potter'ı duymuştum. Filmleri falan değil. Sadece birkaç kere duymuştum. Onun dışında haberim yoktu Harry Potter'dan. Birkaç kere duymuştum ve aşırı merak ediyordum. Halam önerdikten sonra da ben iyice şey olmuştum. Ve e, bana halam o tatilde birinci kitabını almıştı. O yüzden birinci kitap benim için çok değerli. Çünkü bana birinci kitabını Dilara halam almıştı. Yani zaten değerleri olarak da çok iyi. Bu arada üçüncü kitabımız Azkaban Tutsağı. Ondan sonra bu seriyi bitirdikten sonra benim artık okuma zevkim bayağı fazlalaştı. Bu kitaplardan sonra artık ben yavaş yavaş daha çok kitap okumaya başladım. Bu şekilde işin edebiyat ve duygusal kısmı bu şekildeydi. Şimdi de yorumlara geçiyoruz. Şu şekilde bunu söylemek istiyorum. Benim favori, birinci favori kitabım Azkaban Tutsağı. Film olarak da sanırım birinci favori kitap filmim Azkaban Tutsağı yine. Artık As- Azkaban Tutsağı'ndan sonra şu iki ki- kitapta e, nasıl desem toz pembe, yani kötü toz pembe şeklinde düşünebilirsiniz. Olaylar böyle çok karanlık yüzü görünmüyordu. Ama Azkaban Tutsağı'ndan sonra artık işler karanlık yüzde geçmeye başlıyor. Yani biz bayağı için karanlık yüzünü görüyoruz, içinde olan olayları görüyoruz, her şeyi görüyoruz. Benim bunu bu kitabı favori kitabım olmasına ve filmin de favori kita- filmim olmasının tek sebebi neredeyse Sirius Black. Benim favori karakterim de o ve Harry ile olan o bağlarını falan hepsine hayranım, bayılıyorum, çok seviyorum. Bu yüzden favori kitabım yine Azkaban Tutsağı. Beşinci kitabımıza geçiyoruz. Beş değil mi? Yok, dört. Ateş Kadehi. Bu ikinci en kalın kitap sanırım. Ee, bu arada size şunu söylemek istiyorum. Eğer kitapları okumadıysanız ve filmleri de izlemediyseniz, ki umarım böyle yapmışsınızdır. Önce kitabınızı okuyup sonra filminizi izlemenizi öneririm. Çünkü hayal etmek ve sonra izlemek bence daha güzel. Yani kendi kafanızda canlandırdığınız Harry ile filmdeki Harry mesela benzer olmayabilir. Şöyle bir örnek vereyim. Benim kitaplardaki Ginny ve düşüncem olarak kitaplardaki Ginny ve filmlerdeki Ginny'ye düşüncelerim farklı. Filmlerdeki Ginny'yi neredeyse hiç sevmiyorum. Ciddiyim, sevmiyorum. Nefret etmiyorum ama hiç sevmiyorum. Ama kitaplarda öyle değil yani, bayılmıyorum. Ama yani sevmediğim de bir karakter değil. Normal seviyorum işte. Düz hisler besliyorum ona karşı. Ve e, yani bakın koskocaman kitap. Film iki saat. Bu kitabın içinde olan her olayı iki saatlik filmin içine koyamazlar. Çünkü yani bir yerde artık kırpmaları gerekiyor sahnelerin. Mesela büyük şeyler tabii ki de konulur. Mesela burada mesela mesela Üç büyücü turnuvası oluyor diyelim ki. Üç büyücü turnuvasını koymaları lazım çünkü kitabın neredeyse yarısı ondan bahsediyor. Ama içinde olan mesela üç büyücü turnuvasına geçen bir tane olay, küçük bir olay ama okuduğumuzda bizi mutlu edebilecek, bir sürü canlandırabileceğimiz yerler kesiliyor. Çünkü kesilmek zorunda. Bu yüzden bunu okuyup, hayal edip ondan sonra film izlemek benim bence daha iyi. Ben öyle yapıyordum. Yani kitabı okuyordum, filmini son, sonra izliyordum ki daha mantıklı, akılda kalıcı olsun. Şimdi bunları kenara koyayım çünkü kucağımda artık yer kalmadı. Beşinci ve en kalın kitabımız olan Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Şimdi hızlı hızlı göstereceğim diğerlerini çünkü artık çok da konuşacak bir şeyim kalmadı. Bu aşırı kalın bir şey ve benim ikinci favori kitabım bu. Aslında <laughs> bunu filmini izleyip izleyip ağlıyorum. <laughs> Ama sıkıntı değil ve çok güzel. Şimdi bunu şuraya koyayım, altına koyayım. Sonra altıncı kitabımız olan Melez Prens ve Melez Prens mesela bakın artık sonlara geldikçe karakterler hakkında düşüncelerimiz de değişiyor. Draco Malfoy'un birinci kitapta sonuncu kitap hakkında benim açımdan düşüncelerim tamamen farklı. Başta sevmeyip mesela sonunda sevmek. Profesör Snape'de de öyle. Onda da başta sevip sonunda sevmemek durumu. Şimdi geçiyoruz ve son kitabımız olan Ölüm Yadigarları. Ben de Ölüm Yadigarları'nın iki tane baskısı var. Biri sanırım hala bu şekilde satılıyor. Bu şekilde satılan baskısı. Bir de şu şekilde eski baskısından. Bundan sanırım şu an çok yok ama bende var. Bu şekilde e, bunların bu arada kalınlıkları da farklı bakın. Yani baskıların arasındaki kalınlıklar farklı. Ben baskıların arasındaki kalınlık farkları anlamıyorum. Şimdi diyelim ki ben şunun zamanında doğmuş biri olsam ve bunu okuyup ölsem burada farklı olaylar mı var yani bunu bilemeyecek miyim? Veya bende bu baskı olmasa ben bunun içinde olan olayları bilemeyecek miyim? Bunu bilmiyorum. <laughs> Yani şunu okumadım. Bu sadece duruyor yani sonuçta aynı kitap, bir daha okumadım ama okurum. Şimdi gelelim ek kitaplara. Yani ek kitap dediğim bu ekten bir önceki kitap. Bu, bu da ek kitap gibi. Ee, bunu dokuz diye sekiz diye sayıyorlar mı bilmiyorum ama burada yazmıyor. Bu bir sahne metni, tiyatro metninin yazış şekli. Lanetli Çocuk. Harry Potter yine bu yeni çıktı. Hatta iki bin on yedide çıktı. Ya da iki bin on sekiz tam hatırlamıyorum ama bu yılda çıktı ve ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Almasanız bir şey kaybeder misiniz? Kaybetmezsiniz. Eğer bunu okumadıysanız da bence çok da okumaya gerek yok. Çünkü yani eğlenceliydi tiyatro şeklinde olması. Mesela açıp bunu karşınızda iki tane Potterhead arkadaş bunu tiyatro şeklinde yapıp eğlenebilir. Ama onun dışında beğenmedim ve sadece J K Rowling yani yazar da yazmıyor. İki tane daha adam var ve ya bilmiyorum ya Harry Potter evrenine çok uyduğunu düşünmüyorum. Bazı uymayan kurallar falan vardı. Şimdi ek kitaplara geçiyoruz. Ek kitaplardan ilk bir tanesi Ozan Beedle'ın hikayeleri ve bu ciltli bu arada. Şu şekilde cildini açıp göstereyim de bir şey yok yani. Böyle. Bu e, Harry Potter kitaplarına da filmlerine de geçen Ozan Beedle'ın bir, bir tane ana hikayesi geçiyor filmde kitapta da. Burada o hikaye dahil diğer hikayeler falan var. Yani bakın bir sürü bir sürü hikaye var. on tane falan hikaye var. Yazıyordur burada bakalım. Kaç tane hikaye?
üç, dört, altı tane falan hikaye var içinde. Sonra diğer ek kitabımıza geçiyoruz. Çağlar Boyu Quidditch. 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 Bu nasıl okunuyor olabilir? Yani ben bunu bayağı yanlış okuyorum. Hani Quidditch diyeyim. Çağlar Boyu Quidditch. Bu da oynanan, orada bir oynanan sporun çağlar boyunca işte e, simgelerinin nasıl oynandığının değişimi, aletlerin gelişimi falan, bunların hepsi bu kitapta var. Ve son olarak, yani iki tane daha kitap var da böyle ek kitap olarak son olarak Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nelerde Bulunur? Newt, Newt Scamander'ın yazdığı bir kitap. Newt Scamander da onun da bir ayrı filmi var. Onu yazdı. Fantastik Canavarların işte. Mesela Doxy'nin diyelim ki. Burada özellikleri falan var. Arada fotoğrafları falan oluyor. Bakın böyle. Arada fotoğraflar olup bir kılavuz gibi bir şey yani. Eğer fantastik canavarlar almak isterseniz bu kılavuzu kesinlikle kullanın. Şimdi son iki tane kitabımız kaldı. Onlardan e, yazılan şeyin orijinal senaryoları var bende. Yani bunlar bu alanda vardır yani. Bende özel bir şey değil, öyle de gizli bir şey değil yani. Bu e, ilk film olan Fantastik Canavarlar Nelerde Nerelerde Bulunur'un senaryosu yani işte ne bileyim duraklıyor, söylüyor, yukarıdan kamera iniyor falan diyor. Sözler bu şekilde var. Bu arada benim favorim bu çünkü bakar mısınız çok parlak ve çok güzel. Bu da Grindelwald'un suçlarının hali. Şimdi bunun üçüncü filmi çıkacak ama üçüncü filmin daha çıkmadığı için kitabı da yok sanırım diye biliyorum ben. Çünkü bende yok. Yani olduğunda alırım diye düşünüyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En uzun videom sanırım bu oldu. Bayağı uzun oldu. Ee, üç gün falan sonra diğer videoyu da, diğer kitabın da yorum videosunu falan çekerim. Eğer benimden çekmemi istediğiniz kitaplar falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben dönmeye, gerçekten attığınız yorumların hepsine dönüyorum. Dönmeye ve çekmeye çalışırım. Unutmam. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık orada aktifim. Bir sürü post atıp bir sürü reels atıyorum size. Bir sürü çekiyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu çektikten sonra bir tane de reels çekeceğim. Atarım. Öyle olacak. Hoşça kalın.